Meral Hanım çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Perihan'cığım.
Sizin için çok kaygılandık.
Meral Hanım'ın odası hazır mı Perihan?
Hazır efendim.
O halde bir an önce odasına geçirelim, tedavisine başlansın. Öyle değil mi doktor bey? Benim için senin sağlığın her şeyden değerli sevgilim. Aramıza hoş geldin.
Anne, kardeşim nerede?
Kızım, anneni birazcık rahat bırakalım. Annem biraz dinlensin.
Baba, kardeşim nerede?
Annen iyileşince sana her şeyi anlatacak bebeğim. Annem biraz daha iyileşsin. Artık bizimle birlikte. Ona doya doya sarılacaksın. Tamam mı? Anlaştık. Hadi bakalım.
Peki ne olacakmış?
Hiçbir zaman çok konuşkan değildin de.
Pelin, ne anlatmamı bekliyorsun? He?
Hiç. Sorularıma tatmin edici cevaplar vermen yeterli.
Asla olmayacak şey.
Kendini hafife alma.
Konuştun mu polislerle?
Polisler?
Abimle ilgili cinayet mahallinde bir gelişme var mı yok mu haber vereceklerdi falan filan.
Ya Sinan bu hengamede ona bakamadım. Zaten bir gelişme olsaydı emniyetten ararlardı.
Bakamamış. Sanki bu hengamede ablasıyla ilgilenmiş gibi.
İlgilendim, tamam mı? Üzüldüm de. Meraklandım da.
Aması ne Pelin ha? Aması ne?
Ama sahtekar gibi ağlaya sızlaya hastaneye koşamazdım.
Ablan artık evde.
Evet Sinan, biliyorum. Haberim var.
Üstüme vazife değil ki zaten benim.
Allah'ım sabır ver. Evet Sinan. Değil.
Ne bu ya Sinan Sinan Sinan? Adımı mı ezberliyorsun?
Ne yapıyorsun?
Çok canımı sıkıyorsun. Geri dönüyorum.
Ay yok artık, iyice saçmalamaya başladın sen ya. <laughs>
Gel.
Bak, senin için hiçbir şeyi eksik etmedim. Bu evde sana çok iyi bakılacak, emin olabilirsin.
Çok iyisin.
Ne yaptığını biliyorum.
Burada bu halde yatıyorken ne yaptığımı anlamak için daha iyi olmana gerek yok kocacığım.
Yaptığın şey. Eline yüzüne bulaştı Meral. Halbuki hayatını yaşayabilirdin. Ama sen bu yaptığınla kendini yatağa mahkum ettin. Beni de sana zincirledin.
Sana mahkum yaşamak mı? Ölmeyi tercih ederdim.
Bence de ölmeliydin. Ama sen oğlumuzu öldürdün.
Ne söylüyorsun sen ya? O çocuğu her şeyden çok istedim ben. Sen mutlu ol diye, evliliğimiz bir umut sürer diye. Sen beni kızımızla tehdit ettiğinde bile beni neyle suçluyorsun sen ya?
Sen oğlumuzun katilisin Meral. O asansöre bile isteye bindin.
Hayır, hayır yapmadım, hayır. Hayır yapmadım.
Yaptın. Oğlumuzu öldürdün. Ama sen yaşıyorsun. Buna da yaşamak denirse.
Senden nefret ediyorum.
Okey. Ha. Yarın babam gelecek.
Ah, ona da böyle mi söyleyeceksin ya? Bebeğimizi benim öldürdüğümü.
Her ne olacaksa babam gittikten sonra olacak Meral.
Belki de baban senin istediğini yapar, beni kapının önüne koyar ha.
Tam istediğin türde bir rezillik değil mi?
Senden nefret ediyorum.
Bunu biliyorum. Az önce söylemiştin zaten. Bizi dinlediğini biliyorum Perihan.
Bay bay.
Memduh polise gitmiş Burak. Usulen de mutlaka buraya geleceklerdir. Çocuğu bulunduğu yerde tutmaya devam et. Hiç gürültü istemiyorum.
Çocuk güvende efendim.
Güzel. Yarın misafirimiz gelmeden devreden çıkarlarsa çok iyi olur.
Misafiriniz?
Gel.
Fehim Bey geldi efendim.
Yarın gelecekti. Hoş geldiniz baba.
Pek hoş bulmadım Noyan.
İdil, kızım. Niye uyumadın sen?
Ben de masal anlatsana.
Anlatayım tabii kızım, gel.
Küçük deniz kızı masalını anlat.
Ama ben küçük deniz kızının masalını bilmiyorum. Başka masal anlatsan.
Dünya biliyor.
Dünya mı? O da kimmiş?
Arkadaşım.
Hmm. Bak sen.
Anne sen neden hep yatıyorsun? Hadi gel oynayalım.
Biraz daha iyileşeyim öyle kızım.
Kardeşim yüzünden mi?
Hadi odana git sen İdil.
Hadi anne kalk.
İdil odana git.
Hadi anne kalk kalk.
İdil. İdil odana git kızım.
Anne kalk.
İdil odana git. İdil. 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 Allah'ım al canım artık. Dayanamıyorum, Allah'ım al canım artık.